Akşam burada neler var? Karşımızda bir adet çorap satıcısı var. Bir çifti sekiz frank, üç çifti yirmi bir frankmış. Arkadaşlar dilim döndüğünce, telefonun da hafızası yettiğince sizlere biraz kayıt yapacağım. Burada ne var?
Was ich auch noch habe, wäre zum Beispiel die legendäre Röstiwaffel. Was auch die lässig ist, man kann die, ich zeige dir nachher, was man damit machen kann. Röstiwaffel haut beim Auf- und beim Runterfahren. Wird natürlich auch missbraucht mit Rüebli-Randen, rettet Rüebli, für ein Birchermüsli oder so. Das ist wirklich noch lässig. Dann komme ich noch zum letzten, was ich habe, da werde ich komplett Solflaschen.
Burada hmm, havuçla yapılan bazı yiyecekler satılıyor ama arka tarafta bir videosu var.
Aber kannst du immer noch nachkaufen, wenn du willst. Dann komme ich zu dem Schneider. Ich sage immer, wenn ein Mann oder ein Kind daheim hast, das Gemüse nicht so gerne hast, du musst es ein bisschen schön machen, oder? Dass es gegessen wird. Du kannst das Gemüse da drüber fräsen. Da kommt alles so Gitter, äh, so, so, so Quellen raus. Bratenäpfel kommen auch noch gut drauf.
Adam makineyi satıyor arkadaşlar.
Aber dass dann gegessen wird, du musst es damals schon ein bisschen designen, das sieht dann bei mir so aus.
Olayı çözdüm. Makineyi satıyor. Ama kaça satıyor acaba?
Oder? Muss es ein bisschen schön machen auf dem Tisch, dass es dann auch gegessen wird.
Ona bakmak lazım. Neyse, burada çok fazla vakit geçirmeyelim.
Einen grossen Sinn finden.
on beş franka satıyormuş. <clears throat> Aslında hiçbir şey. Yani sormaya bile gerek yok. Şurada beş franka pide gibi bir şey satıyorlar galiba. Evet. Küçük beş franka sarımsaklı ekmek satıyorlar arkadaşlar. Kokusundan da belli oluyor. Ya bilmiyorum, sarımsaklı ekmek de yenir mi ya bu saatte? Millet acıkmış yiyor arkadaşlar. Şurada başlıkları var. Çocuk başlıkları var. Kukulatalar. Ah, bakalım kaça bunlar? Hmm, bu otuz dokuz frankmış. Şunlar eldivenlikler mi? Yok. Bunlar bileklikler. Alo.
Bunların fiyatları yazıyor mu? Şurada kulak örtücüler var. Üstüne bir şey yazmamışlar da bu tahmin ediyorum beş on franktan daha pahalı bir şey değildir. GoPro'suz yakalandık. Ya geçen gün de ben eldiven almıştım. Keşke buradan alsaymışım. Bunlar kadın eldivenleri. yirmi beş franktan satılıyor. Burada da gömlekler var. Şapkalar var. Şurada deri kemerler varmış, bakayım. yüz onluk, yüz yirmilik. Fiyatları kırk beş frank. Şu, şu kırk beş frank arkadaşlar. Ya yazık günah ya. otuz dokuz frank. Ya ben Türkiye'de inan ki şu anda üstümde var. seksen liraya aldım ya böyle bir şeyi. Yani burada üç yüz doksan liraya da dört yüz liraya falan gelecek yani şu kemerler. Düşünebiliyor musun? Şu şapkalar ne kadarmış? yirmi sekiz frank, on sekiz frank. Bugün Winterthur hareketli. Winterthur'da bugün tam bir panayır havası var. Şapkalar, kasketler. Gerçi kasket bana gitmiyor ama kaçıymış bunlar? yirmi dokuz frankmış. Falafel. Falafel yapıyorlar ya. Burada da şeyler var. Bayraklar on beş franktan, güzel magnetler var. Bayağı da büyükmüş ya bunlar. Bayraklarda maalesef bizim bayrağı göremedim. Amerikan bayrağı. Ya Amerika, Norveç, Finlandiya, Wales, Pirate bunlar var. Türk bayrağı göremedim. Aa, Glühwein satılıyor arkadaşlar. Sıcak şarap. iki desilitresi beş, yani şişesi beş lira. İçecekler dört frank. Çikolata, sıcak çikolata yedi.
Aslında sekiz frank olan krep arkadaşlar. Krepler sekiz, altı, yedi, dokuz frank şeklinde. Bir krep yenebilir bu akşam ya. Yemek niyetine. <sighs> Canlı bir hayat var. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Burada neler varmış? Çikolata şekerlemeler var. Hmm, şunlardan almıştım ben hediye olarak. Sokakta dağıtmışlardı bize ya bunlardan. Çikolatalı sarmalar mı var? Bakayım. Evet. Glarner Birnbrot. Bunu bilmiyorum ama şimdi bir şey almayacağım. Daha sonra alabilirim. Burada şekerlemeler var. Hmm, badem. Burada sıcak badem yapıyorlar arkadaşlar. Kavrulmuş badem satıyorlar. Şemsiyeler var. Kaça satılıyormuş şemsiyeler acaba? Bir yerlere yazsaydı keşke. Demek ki değişiyor tipine göre. Valla ben burada arkadaşlar şu karşıda gördüğünüzde böyle şeyler gördüm. Domuz etinden mi yapılıyor bilmiyorum ama Adana kebap gibi. Sorry. Uh, Entschuldigung, ich habe eine Frage. Ist das Rindfleisch oder Schweinefleisch? Okay, merci vielmals. Domuz etiymiş arkadaşlar. Sordum. Koku olarak çok böyle yıkıcı bir kokusu yoktu. Hatta e, hani çok rahatsız etmiyordu beni ama kesinlikle tabii yemem yani. Domuza da kalmadık yani. O kadar da değil. Acımdan ölsem yemem yani. Nussknacker. Aa, bu ceviz kırıcı. Bakalım mı bir ceviz kırıcı Nussknacker. Çok iyi ya. Bundan bir tane almalıyım.
Şunlar ne? Sofort später. Zar yapmışlar. Çok güzel. Aha. Şunu görüyor musunuz arkadaşlar? <clears throat> Bunlar sekiz frank. Tam yılbaşı hediyesi olabilecek güzel şeyler var burada ya. Topaçlar var. dört frank. altı frank bunlar. Ahşaptan yapılma şeyler var görüyorsunuz. Bunlar çok güzel. <laughs> on beşe satıyorlarmış bunları. Vallahi ben şuradan şu ceviz kırıcıya bir talip olacağım gibi duruyor. Biraz gezelim de beğendim yani. Bakalım burada tahtadan silahlar var. Adam başlık yapmış ya. Plastik ama yirmi franka. Hepsinin fiyatları üstüne yazılı. Hmm, bak o güzel. Mini satranç takımı var. Bakayım. Taşlarını koyacak yer de var. altmış beş franktan gidiyor. Şurada daha büyüğü var. iki yüz altmış beş. Ha, buradan yavaşça çıkalım. Kaç dakika olmuş? on bir dakika olmuş arkadaşlar. Ben şuradan da yiyecek bir şeyler göstereceğim ama buradaki bu pazar bitmiyor. Yani pek biteceğe de benzemiyor. on bir dakikadır çekimdeyiz. GoPro'mu almadığım için pişmanım yanıma ama nereden bileyim ben bunun bugün olacağını. Şurada takıcı var bir tane karşımda. Çok ilgimi çekmedi ama şöyle bir bakmak açısından girilebilir.
Adamın müzik zevkini sevdim yalnız. Ürünler bana göre değil ama müzik <laughs> zevkini sevdim. Amerikan donatlar var. Dunkin donatları görüyorsunuz. Glühwein satılıyor. Ekmek satılıyor. Saat kaç olmuş bu arada? sekize geliyor. Donatlar altı franktan küçükleri, büyükler on birmiş. Sıcak şarabı dörtten veriyorlarmış. Genelde insanlar bu sıcak şarap olayına takık burada, seviyorlar. Glühwein. Kor ateş demektir aslında Glühwein diye yazılan şey. Yani kordan yapılan, biz ona sıcak diyoruz ama aslında onun gerçek sözlük anlamı o. Scharfen Sultan diyor. Zum Scharfen Sultan. Acı, acı şeyler satan bir yer var karşıda. Türk olabilir mi? Muhtemelen ya Türk ya da Orta Doğulu ya Hint. Gewürzhändleri. Evet, baharat. Gewürz. Baharatlar. Acının sultanından baharatlar. Second hand. Ha, bu başka zaten. Bu market vardı her zaman için de. Şurada ne var? Krep mi yapıyorlar burada da? Poulet, tavuk. Tavuk pilav. Burada biraz daha Çin mutfağı çalışıyor arkadaşlar şu an. Kafe espresso var. Karşımızda kafe espresso üç buçuk. Uygunmuş fiyatlar ya. Ne satıyor acaba, onu merak ettim. Tatlılı bir şey satıyor. Sıcak çikolata üç frankmış. Heiße Schoki. Bir sıcak çikolata içilir ya. İyi gider yani. Arkadaşlar şu anda dışarıda sıcaklık e, taş çatlasa sekiz dokuz derece. Çok da sıcak değil, hatta üşüyorum diyebilirim yani. İnsanlar zaten giyim kuşamından bellidir. Bunda ne var? Burada da bir tatlıcı var. Mandel. Ha.
Vier Franken Retour.
Yani klasik olarak da bu daha da ya gidecek, bu daha arkada Luigi's Piadina'ya kadar gidiyor bu. Daha arkası da var onun muhtemelen. Çünkü orası da boş bir pazar. on beş dakika olmuş. Şöyle hızlıca bir gideyim. Ha, burada piadina satılıyor. Bak burası aslında bizim bildiğimiz, görüyorsunuz. Adam hamuru açmış. İçini lahmacun gibi dolduracak. Ama bizim lezzetlerimiz daha güzel Türkiye'de. Ben yedim bundan. Çok da böyle bir şeye benzetemedim. Yani buradaki olay tadımlık oluyor genelde. Çok doyumluk beklemeyin. Karşıda ne var acaba? Burası da oyuncak reyonları. Gel kardeş gel, çocuğunu sevindir. altı doksana çocuğunu sevindir. Tabii altı doksana güzel bir şey bulur musun onu bilemem ama herhalde bulursun. Çocukların da uğrak yeri tabii böyle. <clears throat> Biz büyüklerse başka şeylerle uğraşıyoruz. Ha, şurada bir olay var. Onu dikkatimi çekti ama oraya varmadan önce şurayı merak ettim. Burada ne satılıyormuş? Ha, bunlar üç boyutlu postkart. Dur bakayım. Evet, şöyle oynayıp güzel. Bunlar Christmas kartları. Yılbaşı kartları bunlar. Hiç, hiç ilk defa böylesini görüyorum yalnız. Üç boyutlu olarak yapılmış. Çok güzel. Çok çok güzel. Çok beğendim. Bak bisikletçiler için var. Ondan sonra ördekliler var. Ya çok çok güzel ya. Kraftwolf. Bu neymiş acaba? Bu bir yağ ama ne yağı, ne yağı bu olayı anlamadım ben. Evet, burası tahmin olacağınız üzere yine içki merkezi, bira satıyorlar burada. Olayı anladık. Bir de şu karşıya gidelim. Ben daha evvelden burada çekim yapmıştım. Ee, yayınladım diye hatırlıyorum ama kış pazarları arkadaşlar yaygındır. İsviçre'de, olsun Almanya'da, Hollanda'da bu özellikle yılbaşı pazarları. Bu Almanca konuşan memleketlerde e, Weihnachtsmarkt diye geçer bu olay. Ama bu ben Bernard'la konuştum bunu. Bu diyor ki bu yılbaşı pazarı değil bu diyor. Yani Christmas pazarı değil bu. Bu başka bir şey bu.
Purses ha? elli dokuzdan ilana konmuş. Okay. Çok diyor çekme dedi, pazarımı dedi. Tipik bir İsviçrelilik yaptı. Bak başkaları yapmıyordu mesela, bu yaptı. Ya kardeşim piyasaya koymuşsun malı işte yani. Ben uzaktan fotoğraflasam ne, fotoğraflamasam ne. İşte insanına göre değişiyor. Şunlar neymiş? Bunlar da bir şey ısıtmak için muhtemelen ama kokulu mumlar var arkadaşlar. Bunlar kokuyor yani. Karşımızdaki bu mum olayı kokuyor. Vallahi arkadaşlar biz daha çok gezeriz burayı da. Zaman yok çok fazla. Benim de bakıyorum süre on dokuz dakika elli saniye olmuş. Şimdi sizlere hoşça kalın diyeceğim. Kendinize güzel bakın. Uzun zamandır video çekememiştim. Bunu da bu fırsatla koyayım, yükleyeyim. Merak ettiğiniz şeyler olursa arkadaşlar Yolgezer İsviçre kanalıma lütfen yazın altına yorumlar başlığında. Bu aralar Avrupa ülkeleri daha bir revaçta. Ee, sorular geliyor çeşitli YouTuber arkadaşlarıma. Bana da sorunuz olursa lütfen sorun. Kendinize güzel bakın arkadaşlar. Öpüyorum sizleri sevgilerle.